Kızım sen havuç mu yiyorsun? He?
Buldum. Kağıt katlayarak gemi yapardık.
Ye bakalım. Ay yedi. Aferin sana kızım. Aferin. Aferin.
Tabii ki tahtayla.
Bakalım biraz. Ay. Annem. Ay yemiş bu. Yemiş bu yemeğini. Hah, bir tane de elma ye. Elma.
Hayri, peki yağmurda ne olacak?
Sapasağlam kulübe. Hiçbir şey olmaz. Merak etme sen.
Bence dayanıklılığını test etmeliyiz.
Saçlarım kalkmış mı? Anne.
Hayri'nin 3 şiddetindeki hapşırmasına bile dayanıksız.
Arkadaşlar, hava karardı. Gidelim isterseniz.
Hiçbir yere gitmiyoruz. Işıkları yakar mısın Kamil?
Aksın.